Selamlar, FEXOBIT YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım tatiliniz şahane geçiyordur. Ben de bugün farklı bir mekandan sesleniyorum sizlere. Tatildeyim ancak haber akışlarını aksatmıyoruz elbette. Binance'le başlayacağım. Binance bir süredir denetim kurumlarından lisans başvurusu almaya çalışıyor. Bir süredir bu akışları paylaşıyoruz sizlerle. Almanya'da da ciddi bir büyümeyi hedefliyordu aslında. Almanya'dan denetim kurumu BaFin'den de bir lisans onayı alma süreci vardı. Ancak Finance Forward'ın Perşembe günkü açıklamasından görünen ki bu başvuru reddedilmiş durumda. Tabii Binance'ın yetkililerine de bir kulak vermek gerekiyor. Binance Almanya Başkanı 1-2 aydır görevde aslında. Nihai amacı da denetim kurumu BaFin'den bu onayı alabilmekti. Dolayısıyla bu noktada nasıl bir motivasyonla açıklama yaptıklarına dikkat etmek lazım. Tabii ki düzenleyicilerle görüşmeleri direkt şeffaf bir şekilde paylaşamıyorlar ancak şöyle bir açıklama geldi. BaFin'in gereksinimlerine uymak için çalışıyoruz. Beklendiği gibi bu ayrıntılı ve devam eden de bir süreç. Doğru ekip ve önlemlerle birlikte yola devam gibi bir açıklama var. Aslında bu sürecin gereksinimler, BaFin'in gereksinimleri karşılandığı sürece aslında olumlu sonuçlanabileceği açıklaması geldi. En azından Binance yetkilileri tarafından ki Binance bir süredir zaten regülatörlerin kıskacı altında biliyorsunuz ki. SEC tarafında zaten davayla birlikte Binance'e bir darbe gelmişti. Avrupa tarafında da Avusturya'da lisans başvurusu iptal edildi. Sonra da Belçika'daki regülatörler operasyonlarının derhal durdurulmasını istedi. Fransa'da Binance'e bir soruşturma var. Dolayısıyla orada bir kıskaç var. Tabii bu Binance'in belirsiz hamleleriyle de biraz şekillenen bir süreç. Ancak tabii piyasalar henüz hala net bir haber olmadığı için bunu çok da net bir şekilde fiyatlamıyorlar. Gelen orada onay haberleri ya da direkt red haberleri birazcık daha etkili olacaktır. O yüzden takip etmekte fayda var bu arada. MicroStrategy bir kez daha BTC satın aldı. 27-29 Haziran tarihleri arasında 12.330 civarı bir BTC satın alımı daha gerçekleşti. Sürpriz değil artık, MicroStrategy nedenli büyük BTC maksimalisti bir kurum ve CEO'su biliyoruz artık zaten. Makro tarafta neler yaşanıyor? ABD'de büyüme verileri haftası, büyüme verilerinde gelecek bu hafta gibi bir açıklama yapmıştım sizlere, hatırlayacaksınızdır. O açıklamaya göre Ocak-Mart dönemine ait büyüme verileri %2'lik olarak gerçekleşti. Peki beklentiler neydi? Bu noktada ona da bakmak lazım. Her zaman için beklentiler aslında bize piyasa fiyatlaması açısından önemli argüman sunarlar. Beklentiler %1,4'lük bir büyümeyi gösteriyordu. Ancak %2'lik bir büyüme geldi. Her zaman için beklentilerin daha yükseği bir veri daha olumlu bir şekilde ABD ekonomisine etki edecektir. Kaldı ki biliyorsunuz ki Powell'ın son açıklamalarında da bir kez daha faiz artırımı geleceğini, en azından gelmesinin yüksek ihtimal olduğunu gördük. Enflasyon hedefine bir türlü ulaşılamıyor çünkü dolayısıyla bu verilerin takip edileceğini de biliyoruz. O verilerden biri de buydu. Ancak Fed yetkililerinin söylemleri nihai kararlardan da bazen önemli olabiliyor.
Çünkü piyasayı fiyatlama açısından önemli etkiler yaratıyor. O yüzden her eyaletteki Fed yetkilisinin açıklamalarına, Powell'ın açıklamalarına ve verilere birlikte bakmak lazım. O açıklamalardan biri Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic'ten geldi. Powell'ı ve diğer yetkililerin açıklamalarını işaret ederek çok onlar gibi düşünmediğinden bahsetti. Faiz artırımı olmamalı, faizler sabit bırakılmalı diyor. Ve az önce aktardığım gibi veriler daha çok takip edilmeli diyor. Bu noktada bir aciliyet görmediğini söyledi. Önemlidir, bir kenarda durmalıdır. Her bir açıklama en azından finansal okuryazarlık gereğince yatırımlarınızı çok doğru hamlelerle yapabilmeniz için de her bir açıklamayı takip etmenizde fayda var. Dolayısıyla bizleri de takip etmenizde fayda var. Yine haftayı sonlandırdık. Pazartesi, çarşamba ve cuma haftaya devam edeceğiz. Canlı yayınlarla başlayacak. Fexobit YouTube kanalını takip etmeniz, bildirimleri açmanız, beni takip etmeniz bizleri son derece mutlu eder. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bitirelim. Çok iyi bir hafta sonu geçirin. Şimdilik hoşçakalın.